Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi Brawl Stars kupa yerindeyiz. Bir sürü güzel bölümleri var Brawl Stars'ın. Ben daha önce oynamıştım bu oyunu ama telefonum değiştiği için şey oldu, silinmek, silinmek zorunda kaldım arkadaşlar. O zaman hadi bakalım başlayalım. Ben dediğim gibi önceden beş bin kupa olmuştum ama silindi işte. Yeniden bir başlangıç yapmak istiyorum. Bu arada beni takip edip videolarımı beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. İşte Brawl Stars güzel bir oyun arkadaşlar. O yüzden oynamanızı tavsiye ederim. Eğlenceli bir oyun. Şu anda daha bir tane karakter açtım. Ben kutuların hiçbirini açmayacağım. Siz bana yorumlarda söyleyin. Ne kadar görev verin falan, ne kadar açmamı istiyorsanız o kadar yazın. Ona göre arkadaşlar açacağım kutuları. Yani daha bayağı kupa kazanmamız lazım. Ama siz bana bence yorumlarda görev verin. Onları yapayım. Benim için güzel olur. İşte evet, bizim takım kazandı. Şu anda Shelly'nin gördüğünüz gibi birinci seviyesindeyiz. Daha aksesuarımız yok arkadaşlar. Maç sırasında kullanın zaman kaybetme, maç sırasında kullanmak üçmüş. Rozetler arkadaşlar yedinci seviyeye ulaştıktan sonra açılıyor. Ee, bu arada lütfen videoyu beğenip takip edin. Bildirimleri açın. Yeni attığım videolardan haberdar olmak istiyorsanız. Gördüğünüz gibi evet, bakın burada savaş kutusu var. Siz bana yorumlarda belirtin kaç tanesini açayım falan. Bunların hepsini açacağım ama ben şey yapmayacağım arkadaşlar, yani size aç siz, siz video çekmezken açmayacağım yani. Ee, işte tamam. Bunu etkinleştirmem. Şu an birinci seviyedeyiz ve Kupa Ligi'nin bitmesine, pardon, sezon bitmesine yirmi beş gün var ama Kupa Ligi'nin bitmesine dört gün kalmış. O yüzden bizim bayağı mı bayağı mı bayağı mı çok fazla oynamamız lazım arkadaşlar. Ee, ondan dolayı da Yani e, bayağı şey kazanalım ki kupalarımızın sonra yarısı yıldız puanına dönüşecek. O yüzden sonrasında pişman olmak istemiyorum. Bu şu anda annemin telefonu, kendi telefonumdan da yapıyorum arkadaşlar. Kendi telefonumda şu an iki bin dört yüz kupayım. Ee, ama buradaki ben şeyleri çok iyi oynayamıyorum. İşte benim bayağı karakterim var. Evet, yeniyorum bu arada herhalde. Bu karakterleri benden daha fazla şey güçlü. O yüzden. Of, arkadaşlar gerçekten çok korkuyorum. Çünkü benden baya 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 güçlü. Of of öyle abi. Aa, aa öldüm. Öldüm, benim elmaslarımı alın. Ay. Buranın en iyi yeri hani öldükten sonra yeniden canlanıyorsun arkadaşlar. Sana elmas ben veririm. Hayır hayır abi hayır, sakın sakın. Kaç atacaktım, hayır. Hayır ama onlar kazanıyor ya. Niye haksızlık yapıyorsunuz oğlum? Of, arkadaşlar çok korkuyorum gerçekten. Bir daha ölürsem arkadaşlar tüm kupam bitecek. Benim yerimi niye gösterdi? Öf. Tam arkadaşlar üçte çıkıyoruz, tamam mı? Gördüğünüz gibi yeniden bir maç kazandım ve yıldız oyuncu benim bu sefer. sekiz kupayla ikinci rütbemizi aldım.
Let's go get him.
Bakın gördüğünüz gibi bayağı bayağı savaş kutusunu aldım. Nita'yı da aldım. Evet, hesaplaşmayı açacağım bayağı. Daha önümde seviye var. Gördüğünüz gibi şu an beş dakika geçmiş arkadaşlar. Daha görevler açılmadı. Görevler üç kupadan sonra açılıyor. Daha kimseye arkadaş, arkadaş etmedim. Bunlar önüne gelen. Bunlar oynadığım maçlar bugün. Yakınlarda bir maç oynadık sonra. Arkadaş daveti yok tabii ki de. Davet gönder, kodla katıl, rahatsız etme, sohbet sesi. Bunları arkadaşlar açınca arkadaşlarınız rahatsız etmeyi mesela açınca sizi davet edemiyor oyuna ama sohbeti sessize alın. Açınca sohbette konuşamıyorsunuz. Benim arkadaşım daha olmadığı için bakın. Benim kendi telefonumda bu arada bayağı arkadaş var ama burada yok. Ad rengimi arkadaş hangi renk yapayım şu an bilmiyorum ama bir de şu pembe yapacağım. Adımızı İrem koydum demin. Şuna bağlanmaya çalıştım ama bağlanamadım maalesef.
Bunu çok istiyorum. Kendi telefonumda açmıştım. Bobby var. Bakın. Ama elmas alamıyorum hiç. İşte gördüğünüz gibi sonra daha şu an bir tane savaşçım var. Çok önemli bir iş. İşte böyle. O zaman hadi arkadaşlar devam edelim. Daha şey açılmadı çok. Şu anda daha bayağı şeyler alacağız. Biraz garip konuştuğum için arkadaşlar burada çok özür dilerim sizden. Çünkü ilk videom şu anda. Beğenirseniz ve abone olursanız dünyalar benim olur. Ya ama hepsini bu topladı. Bak şimdi sen öl de bakayım, ben senin elmaslarını toplamak neymiş sana göstereyim. Hadi koş oğlum, koş hadi. Aldım ben aldım ki kıskan, bak benim iki elmasım var, kıskan. Aa, arkadaşlar burada bir tane adı neymiş senin? Sas. Onun şeylerinden hepsini ben aldım. Ay öldü. Yok ölmemiş. Ne oldu? İki tane şey kazanmışsın oğlum. Benim dört tane var lan. Hay üç tane aldı. Hayır. Oğlum ölsen ben seni kurtarmayayım da bari. Bu sefer benim tarafımda hayat. Hadi bir sana vursunlar. Arkadaşlar maalesef ona de onun... Tamam kaç. Abi kaçmak zorundayım. Korkuyorum biraz daha. Benim yerimi kimse göstermesin en iyisi. Çok korkuyorum. Saçma top oğlum. Senin şu anda beş, bir. Uf, çok korktum beni öldürecek diye son üç dakika saniye. Arkadaşlar son üç saniyede her şey olur. Tüm elmaslar bendeydi. Niye acaba o yıldız oyuncu oldu anlamadım ama. Kıskanmayacağım. Hiçbir şey kıskanmayacağım. sekiz kupayla kazandık ve bunu da kazanmış. Gördüğünüz gibi şu anda iki tane şey oldu. Karakter şu an çıkabilir mi? Bilmiyorum ya. B'yi almayı çok istiyorum ama burada B var mı bakalım. Af abi şu çok güzel ya. Benim telefonumdan arkadaşlar ben hangi karakterleri aldım şu an adlarını size sayayım. Nita'yı aldım kendi telefonumdan ben. Sonra Colt var, Bal var, Jesse, Brock, Dynamike, El Primo, Barley, Rico, Carl, Poco, Rosa. Ee, başka arkadaşlar bakayım doğru söyledim mi? Bu kadar arkadaşlar, yani bu kadar karakterim var. Şunu da çok istiyorum ya, deneyelim hadi bakalım. Keşke satılsa ve param olsa da alsam. <laughs> Çok güzel atıyor baksana. Lollipop gücü adına.
Lollipop gücü adına seni yiyorum. Çıkış. Of, çıkış. Anladım, tamam ya. Hadi. Çıkış. Çıkacağım ben. Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu arada lütfen bana destek olun. Üçüncü söyleyişim ama lütfen videoyu beğenin ve bildirimleri açın. Çünkü yeniden gelen videoları en önce siz haberdar olun. Haberdar olun. Bu arada e, sizleri çok seviyorum. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.